Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konuşan kedi Tom ile beraber konuşacağız. Arkadaşlar, Tom'a soruları sormaya başlıyoruz.
Arkadaşlar, Tom'a soruları sormaya başlıyoruz.
Angela ile sevgili misin?
Angela ile sevgili misin?
Bana oyun oynama. Bana oyun oynama.
Bak, bana
Beni dinlediğini biliyorum bak. O televizyona ne olduğunu gördünüz mü?
televizyon olduğunu gördünüz mü?
Tom, televizyona ne oldu? Ananı. Tom, televizyona ne oldu?
Tom, televizyona ne oldu?
Beni duyuyorsun, bana cevap ver. Televizyona ne oldu?
Beni duyuyorsun, bana cevap ver. Televizyona ne oldu? Televizyona hiçbir şey olmadı. Sen bir hayal görüyorsun.
Arkadaşlar konuştu.
Arkadaşlar konuştu.
Tom, az önce benimle konuştun, farkında mısın?
Tom, az önce benimle konuştun, farkında mısın?
Arkadaşlar az önce bize konuştu ve hayal gördüğümüzü söyledi.
Arkadaşlar az önce bize konuştu ve hayal gördüğümüzü söyledi. İyi bari beni doğru anlamışsın. <laughs>
Ney? Amına kodumun kedisi seni.
Ne?
Tom, Angela ile aranda ne var?
Tom, Angela ile aranda ne var?
Tom, bana cevap ver. Beni duyduğunu biliyorum.
Tom, bana cevap ver. Beni duyduğunu biliyorum.
Lan. Arkadaki kedi Angela mı?
Evet, Angela seni ne ilgilendirir?
Abo! Aa bak yine televizyon bozuldu bak bize konuşurken.
Aa bak yine televizyon bozuldu bak bize konuşurken.
Abi çıldıracağım. Angela ile aranda ne var?
Angela ile aranda ne var?
Angela senin sevgilin mi?
Angela senin sevgilin mi?
Tekrar ediyorum, son kez soracağım. Angela senin sevgilin mi?
Evet, Angela benim sevgilim. 2 gün sonra senin kapına geleceğim.
Arkadaşlar beni tehdit etti.
Arkadaşlar beni tehdit etti.
Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya.
Yarabbim çıldıracağım ya.